Herkese merhabalar. Yeni bir kariyer planlama videosuna hoş geldiniz. Şimdi eski bir öğrencim e, Fulden Bayrak var. E, bize misafir oldu. Kendisi e, taze mezun bir e, psikolog. Hoş geldin Fulden.
Merhabalar hocam, hoş bulduk. Nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. İyiyim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ederim. Sizi görmek çok güzel oldu. Mutlu oldum bu kadar uzun zamandan sonra.
A- aynen, aynen. <laughs> on yıl olmuş söylediğine göre. Evet, ben de çok mutlu oldum.
Evet.
Gerçekten çok keyifli oluyor benim için de bunlar. E, Fulden'cim, şimdi izleyicilerimize e, aslında eğitim sürecin e, nasıl başladığı, e, üniversite eğitim süreci nasıl başladı ve nasıl devam etti kısmını e, ifade edeceğiz. E, Öncelikle <clears throat> lise üçte yurt dışına çıktığını ifade ettin. Önce buradan bir başlayalım.
Evet.
Evet, neydi seni yurt dışında okumaya iten?
Tamam.
Evet.
Ee, <laughs> e, lise üç bittikten sonra e, babamın yurt dışına işi çıktı. Benim görevi çıktı. E, biz de ailece onu destekledik. Geri çevirmesini istemedik açıkçası. Hep birlikte gidelim istedik.
Hı hı.
E, cesur bir karar oldu. Tabii birazcık zor oldu benim için başlarda. E, ama hayatımdaki en güzel deneyim oldu açıkçası. Orada ben e, liseyi bitirdim. Bir e, Cambridge Üniversitesi'ne bağlı bir liseye gittim orada. E, İngilizlerde sistem şu oluyor. Liseyi bitirdikten sonra iki sene koleje gidiyorsunuz. Daha sonra kolejden mezun olması puanlarla da üniversiteye başvurabiliyorsunuz.
Hı hı.
Sınav yok yani. E, orada bir dönem alttan başlattılar beni haliyle.
Süper.
Çünkü eğitim sistemlerimiz farklı. Adaptasyon sorunu yaşamamam için. E, orada liseyi bitirdim. İki sene kolej okudum üstüne. E, o yüzden biraz sene kaybım oldu kendi e, arkadaşlarıma göre ama olsun, sıkıntı değil. Ondan sonra da e, kolejdeki e, puanlarımla da ben üniversiteye başvurdum.
Hı hı.
E, Güney Afrika'dan sonra da e, ailemle orada ayrıldık. Oradan ben İngiltere'ye gittim, Londra'ya gittim. E, çok da hayalini kurdum. Hep de çok istediğim bir şeydi o benim.
Evet.
E, orada <laughs>
Gün, Güney Afrika'da hangi lisede okudun? Sonra da koleje gittim dedin.
evet, Güney Afrika'da e, e, B I C, British International College diye geçiyor.
Hı.
E, Cambridge Üniversitesi'ne bağlı bir lise bu. E, şöyle bağlı.
He.
Sınavlar e, o üniversiteden geliyor. O üniversitenin hocaları hazırlayıp yolluyor sınavları.
Hı.
E, okulun öğretmenlerinin hiçbir alakası yok. Puanlamayı da aynı zamanda yine Cambridge Üniversitesi öğretmenleri yapıyor.
Süper.
E, o şekilde.
Süper, süper. Peki e, Londra'daki eğitim sürecinden biraz bahsedelim. E, bunun için bir ücret ödeniyor mu Fulden? E, yoksa hani burslu olarak da e, şey yapılabiliyor mu?
Hı.
Öğrenci kabul ediyor mu?
E, ücret ödüyorsunuz. E, İngiltere'de şöyle, benim gittiğim üniversite devlet üniversitesiydi. Ben e, birkaç üniversiteye başvurdum. Devlet üniversiteleriydi. E, orada kabul edildim.
Hı hı.
Ama e, orada devlet üniversitesinde de özel üniversitede para ödüyorsunuz. Ama tabii ki arada fark var. Devletle özel üniversite arasında fark var.
Evet.
E, O şekilde oldu benim.
Evet, devlet üniversitelerinde hani e, mahsuru yoksa ücret ne civarda hatırladığın kadarıyla söyleyebilir misin?
E, hatırladığım kadarıyla düşüneyim. Şimdi her sene de artıyor. Mezun olduğum seneyi hatırlamaya çalışıyorum.
Hı hı hı.
Yanlış olmasın, sanırsam yaklaşık bir on iki bin sterlin civarında.
Sterlin civarında, tamam.
Ama şimdi artmış, ama şu anda artmıştır diye tahmin ediyorum.
Ola- olabilir tabii ki. E, yani isteyenler zaten şey yapabilirler, sitelerini falan veririz, araştırırlar.
Hı hı.
E, pekala.
Hı hı.
Londra'daki e, eğitimin peki e, senin bu mesleği yapmanda faydalı ve yeterli oldu mu? Hani memnun kaldın mı bu eğitimden Fulden'cim?
Ben çok memnun kaldım açıkçası. Ee, bölümümü zaten çok severek seçtim. Çok isteyerek seçtim. Ee, oradaki eğitimden de gayet e, tatmin oldum. Çok doyurucu bir eğitim vardı. Ee, uygulamalı derslerimiz de vardı.
Hı hı.
Ee, staj değil ama staj niteliğinde diyebileceğim e, kadar çalışma fırsatı da yakaladım. Ee, okuldan tamamen bağımsız. Ben kendim hani araştırdım, buldum.
Yine Londra'da mı yaptın stajını?
Ee, okulda çalıştım. Evet, evet. Aha, Londra, Londra'da yaptım yine.
Hı hı.
E, ikinci sınıftayken başlamıştım.
Hı hı.
E, part-time diyebileceğimiz işlerden. Tamamen gönüllü bu. E, daha sonra e, üniversite sonunda ve yüksek lisansın zamanında da yine çalışma fırsatı buldum. Bu sefer hastane çalışma fırsatı buldum.
Hı
E, Türkiye'de böyle bir imkan olduğunu düşünmüyorum, olacağını düşünmüyorum. E, çünkü burada sadece mesela klinik psikolojiyi bitirdikten sonra, yani klinik psikolog dedikten sonra kendinize, yükseğinizi onun üzerine yaptıktan sonra o zaman hastane çalışma fırsatı yakalıyorsunuz.
hı.
Ama e, Londra'da öyle değil. Yine hastane çalışma fırsatı oluyor asistan psikolog olarak. E, ben de onu deneyimlemiş oldum orada.
Hı hı. Anladım. Bir e, psikolog olarak e, gördüğün dersler nelerdi? Onları biraz e, şey yapalım, bilgilendirelim öğren- öğrencilere. E, hangi dersleri hatırladığın kadarıyla evet gördün?
Hı hı. E, şimdi her sene değişti tabii ki ve derslerimizi kendimiz seçiyorduk. Yani bir bizim e, alan derslerimiz vardı, zorunlu derslerimiz.
Hı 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 hı.
O herkeste var o bölümde olan. Bir de kendi seçtiğimiz daha böyle hani işte branşlara ayrılmış gibi, hani işte ileride daha çok hangi alana yönelmek istiyorsunuz?
Hı hı.
Yüksek lisans yaparsanız ki artık neredeyse herkes yapıyor zaten.
Tabii.
Hangi alanda yapmak istiyorsanız biraz ona göre seçiyorsunuz. Ee, gelişim psikolojisi aldım ben. Ee, nöropsikoloji aldım. Ee, sosyal psikoloji aldım.
Hı hı.
Ee, psikoloji tarihi okudum.
Hı hı.
Ee, o zorunlu dersimizi bizim. Çok isteyerek almamıştım onu. <laughs> Çok isteyerek e, girmemiştim o derse.
<laughs>
Biraz zor.
Hı hı.
Ama güzel, güzel, öğretici. Ee, anormal psikoloji aldım.
Hı
E, istatistik dersim ağırlıklıydı. İstatistiğe çok önem veriyorlardı. Türkiye'de o kadar önemli mi bilmiyorum ama İngiltere'de gerçekten çok önem veriyorlardı istatistiğe.
hı.
E, ve dersler gerçekten de çok güzel. E, anladığınızdan emin olana kadar hocalar sizi zorluyor mutlaka.
Hı hı.
E, Şimdilik hatırlayabildiğim bu kadar ama daha vardı tabii ki de.
Bunlar. Evet. Peki, e, Türkiye'deki e, bu eğitimi gören insanlarla Londra'da bu eğitimi gören insanlar arasında donanım anlamında e, hani ders sayısı ya da ders içerikleri anlamında farklılıklar var mı? Hiç bunu e, gözlemleme fırsatın oldu mu ya da araştırdın mı burada?
Oldu tabii ki oldu. Burada da psikoloji okuyan arkadaşlarım oldu. Ben merak ettiğim için müfredata baktığım zamanlar da oldu.
Hı hı, hı hı.
E, bence e, iyi bir eğitim mi Türkiye'deki de? Bence kötü değil. E, dersler müfredata baktığımız zaman e, paralel gidiyor.
Hı.
Gayet güzel. E, Türkiye'deki bana göre e, zorluk olarak adlandırabileceğim şey şu.
Evet, evet.
İngiltere'de sadece bölümünüze göre alan dersleri alıyorsunuz. Alan dışı başka hiçbir ders yok. Ama Türkiye'de şunu da gördüm. Mesela edebiyat almak zorundasınız. İşte İngilizce alıyorsunuz.
Hı,
Farklı dersler de alıyorsunuz. Onların tabii ki puanları daha az etkili oluyor sanırım ama İngiltere'de öyle bir şey yok.
anladım.
Tamamen kendi alanınıza yönelik okuyorsunuz.
Evet, yani aradaki farkı bilmek de önemli çünkü. Evet.
Hı hı.
Peki yüksek lisansını yine aynı üniversitede mi yaptın Fulden'cim?
Ee, yok hayır. E, U C L'de yaptım ben.
Hı hı.
Ee, çok çok iyi bir üniversite.
Hı hı.
Ee, ben açıkçası e, üniversite sonunda e, puanlarım çok yüksekti. O yüzden hani yüksek lisansında bayağı böyle gözümü e, derecesi iyi olan üniversitelere dikmiştim.
<laughs> Süper.
E, zaten çok az iki tane üniversiteye başvuru yaptım ben. E, istediğime de hemen kabul edildim. Puanlarım onların kriterlerine uyduğu için.
Süper.
E, üniversite, e, yüksek lisans İngiltere'de iki sene. E, Türkiye'dekinin e, pardon bir sene Türkiye'dekinin aksine.
Hı. Hı hı.
E, üniversitede üç sene, onu da söyleyeyim. Türkiye'de dört sene biliyorsunuz. Orada üç sene.
Evet, evet, evet.
E, ama başka bir ülkeden geliyorsanız e, adaptasyon sorunu çekmemeniz açısından hem derslerin işleyişine hem de dil olarak belki gerideyseniz, sıkıntınız varsa zorluk çekmemeniz açısından e, hazırlık okumanızı tavsiye ediyor üniversite.
Hı hı.
Ben okumuştum. İyi ki de okumuşum diyorum.
Çok güzel.
Çok katkısı oldu bana üniversite birinci sınıfta özellikle.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Böyle.
Çok güzel. Ee, peki şu an Türkiye'ye geri döndün. Peki Türkiye'ye geri dönüş sebebin nedir? Hani e, nedir e, bu kararı almanda etkili olan şey?
Ee, Türkiye'ye geri dönüş sebebim şöyle oldu. Ben artık yüksek lisansın ortalarına yakın hani bunu düşünmeye başladım. Ee, çünkü artık bir beş altı ayım kalmış. Hani ne yapsam, hani nasıl bir yol çizsem kendime diye.
Hı hı.
Şimdi şöyle, İngiltere'de e, öğrenci değilseniz yaşamanız biraz zor.
Evet. Evet.
Yani öğrenci vizesiyle yaşamanız daha kolay. Çok fazla size karışan yok, sorun çıkartan yok ama öğrenci vizesi değil, çalışma vizesi alacaksanız bir kere e, orada birkaç seçeneğiniz var kalabilmek için okuldan sonra. E, çok ayrıntıya girmeyeceğim ama e, Şartları biraz ağır. Hem maddi hem manevi.
Tabii.
Ve ben hani şeyi değerlendirdim. Hani ben burada kalırsam gerçekten kariyer anlamında zorlanır mıyım yoksa burada yolum açık mı? Ee, ben zorlanacağımı çok net bir şekilde gördüm.
Anladım, anladım.
Ee, ve orada çalışma fırsatı buldum. Hani çalıştım da o da içimde kalmadı.
Evet.
Ee, ama gelmeden önce Türkiye'deki seçeneklerimi çok araştırdım. Burada üniversitede hocalarla görüştüm.
Hmm.
Hastanede çalışan psikologlarla konuştum. Özelde çalışan psikologlarla görüştüm. Ondan sonra bir karar verdim. Ee, o yüzden hani böylesinin benim için daha iyi olacağını düşündüğüm için de döndüm. Hiç de pişman olmadım.
Anladım. Peki Türkiye'de şu an e, ne yapıyorsun? E,
Ee, Türkiye'de şu an ben e, İzmir'de bir özel aile danışma merkezinde çalışıyorum.
heh.
E, uzman psikolog olarak.
Hı hı.
Çocuk ergen psikoloğuyum ben.
Süper.
E, aynı zamanda aile danışmanlığı yapıyorum.
Hı hı.
E, geçtiğimiz senenin ortasından beri de orada çalışıyorum.
Çok güzel.
E, staj olarak girdim. Şimdi orada e, tam zamanlı çalışıyorum.
Tam zamanlı çalışıyorsun. Türkiye'de olmak da ayrı bir güzel zaten herhalde, değil mi senin açından da?
Yok güzel. Tabii ki tabii ki.
<laughs> Kesinlikle.
Yani iyi ki hani bugüne kadar gittiğim her yere iyi ki gitmişim diyorum. E, ama yani insan memleketi çok farklı tabii.
Evet. Tabii ki, aynen. Peki hani hani söylemek zorunda değilsin meblağ olarak ama e, başlangıçta tabii ki bu işten kazanacağın ücretler çok şey olabilir, cüzi miktarlar olabilir. O ayrı mevzu. Ama e, hani gerçekten iyi bir e, psikolog, senin gibi uzman psikologlar e, Türkiye'de bu işi e, yaparken hani güzel maaşlar alıyorlar mı Fulden? E, bir meblağ söylemek zorunda değilsin.
E, e, şimdi meblağ söylersem zaten çok yanlış yönlendirmiş olurum.
Tabii ki, tabii.
E, çünkü biraz nerede çalıştığınıza bağlı, nasıl bir topluluğa hitap ettiğinize bağlı o.
Tabii.
E, çünkü hastanede çalışan, okulda psikologluk yapan ya da psikolojik danışmanlık yapan, özelde çalışan hepsinin e, kazancı çok farklı oluyor.
Tabii. Hı hı, hı.
E, ama şöyle söyleyebilirim. E, özeli bazı insanlar avantaj, bazı insanlar dezavantaj gibi görüyor.
Hı hı.
E, belki biraz daha dezavantajı var ama bunu avantaja çevirmek kesinlikle kişinin kendi elinde.
Kesinlikle.
E, ve kazancınızın ne kadar çok olacağı da biraz, e, biraz değil bence tamamen yine kendi elimizde. E, o yüzden değişkenlik gösteriyor. Biraz hangi alanda ve kimlerle çalıştığınıza göre değişebiliyor kazancınız miktar.
Tabii ki. Her, her alanda aslında bu böyle. Hani Türkiye'de e, biraz şartları, koşulları da kendimiz belirliyoruz.
Hı hı.
Doğru söylüyorsun.
Evet.
Peki şöyle bir eğitim hayatına baktığında, hani lise, e, üniversite hayatına baktığında e, pişmanlıkların var mı hani yaşadığın? Acaba ben şunu da şöyle yapsaydım iyi olurdu diyebileceğim bir şey var mı? Bu aynı zamanda aslında seni takip edecek olan insanlara tavsiye niteliğinde de olabilir. Onu tavsiye olarak da alabilirler yani.
Hı hı hı. Ee, pişmanlık duyduğum bir şey hiç yok aslında. Yani her şeyi nasıl istediysem, ukalalık gibi gelecek belki ama gerçekten her şeyi nasıl istediysem
Yok, e, olabilir. <chuckles>
O şekilde oldu. Ee, hiçbir şey çok aksaklığa uğramadan gerçekleşti benim böyle liseden işte eğitim hayatım bitene kadar diyeyim.
Süper.
Ee, yok ama sonrası için tavsiyelerim olabilir tabii.
Evet, e, peki o zaman tavsiyelerini alalım. Ne mutlu senin adına ki e, pişmanlıkların yok, harikasın. <laughs> Evet, tavsiyelerin neler olabilir peki? E, bu bölümü okumak isteyen e, öğrenciler için.
Ee, benim
Evet.
hı hı. Yani bu bölümü okumak isteyen şöyle, ben psikolojiyi şu yüzden seçtim. Öncelikle onu söyleyeyim. Ee, psikoloji bir kere hayatımızın her alanında karşımıza çıkan bir konu. Her alanında. Ee, yaptığımız her şeyin içinde bütün davranışlarımızı tamamen psikoloji açıklıyor. Ee, ben o yüzden çok ilgi duymuştum. O yüzden bu bölümü seçmek istedim. Ee, bir de ruh sağlığımız iyi değilse yaptığımız hiçbir şeyin önemi ve değeri kalmıyor. Eğer kendimizi mutlu hissetmiyorsak e, hayatımızda. E, bu yüzden de insanların mutluluğuna bir parça e, katkımın olmasını istediğim için bu mesleği seçtim ben. E, eğer e, bu videoyu izleyecek insanlar da böyle olmasını istiyorlarsa bu mesleği seçmeliler. E, bu tamamen gönülden gelen bir şey. Yani çok fazla böyle maddi kazancı düşünmeden tamamen hani insanları iyi etmek amacıyla hani bu bunu istedikleri için istiyorlarsa yapabilecekleri bir meslek.
Hı hı.
Çünkü çok zorluğu var manevi olarak, yani duygusal açıdan çok zorlukları var. Ee, herkesin çok yapabileceği bir meslek olduğunu düşünmüyorum o yüzden. Ama çok keyifli. Kesinlikle çok keyifli.
Evet, evet. Ya birçok düşündüğün zaman birçok insanın yükünü yükleniyorsun aslında. Hani ben hep düşünmüşümdür.
Hı.
Yani e, zaman zaman böyle e, psikologların da aslında ruh yapılarının çok normal olmadığını falan hani e, konuşur insanlar <laughs> kendi aralarında. Ama e, <laughs> evet yani öyle bir şey var mı hakikaten?
Her psikoloğun bir psikoloğa ihtiyacı oluyor zaman zaman.
Yani çünkü hani baktığın zaman şey de var, e, toplumun e, yüzde e, çok büyük bir oranı, hani yüzde yetmişten fazlasının falan e, çok ciddi e, psikolojik problemlerin olduğu yolunda da bir takım <laughs> sanırım araştırmalar var. E, hakikaten sizin yaptığınız çok e, zor bir iş gerçekten. Bunu gönül ve keyifle e, yap, yapıyor olman zaten çok e, sana artılar getirecektir, çok şey kazandıracaktır.
Hmm.
Öyle düşünüyorum yani.
İnşallah, inşallah. Yani e, hani eğitim hayatı bittikten sonra e, üzerine ne koyduğunuz çok önemli.
İnşallah.
Hani işte okul bitti, eğitim bitti.
Tabii.
Tamam, ben artık çalışmaya başlayacağım. Hep çalışacağım bundan sonra. Böyle olmuyor. Ki bence böyle de olmamalı zaten. O çok e, rutin ve sıkıcı olur. E, çünkü psikoloji o kadar geniş ki öğreneceğiniz şeyler asla bitmiyor. Hiçbir zaman da bitmeyecek eminim. Kaç yaşına gelirsek gelelim. E, sürekli yeni insanlarla tanışacağız, sürekli yeni şeyler göreceğiz, sürekli yeni şeyler okuyup öğreneceğiz.
Hı hı.
E, o yüzden hani kendini geliştirme alanı, kapasitesi çok yüksek bir e, meslek psikoloji. O yüzden de çok seviyorum ben.
Evet, süper.
E, hani okudum bitti değil yani.
Peki, e, hani bunu İngilizce okumuş olmanın sana tabii ki İngilizceyi geliştirme adına çok büyük bir katkısı var. Peki bu gelişmeleri takip edebilme adına İngilizce kaynaklar mı daha etkin, yoksa hani bu bölüm Türkiye'de Türkçe okunsun hani yeterli diyebilir misin?
Hı.
Çünkü hani İngilizceyi ekstra bilmek e, bu bölüme ne katar? Onu sorayım en azından.
Ee, yani şöyle söyleyebilirim. Şimdi bizim bölümümüz gereği hani e, ben mesela çok fazla makale okurum. Çünkü makale okudukça e, bakış açınız genişliyor.
Çok güzel.
Çünkü çok farklı işte insanlar ne yapmış, neyi merak etmiş de bunu test etmiş, bunları görme şansınız oluyor.
Hı hı.
E, İngilizce çok fazla kaynak var.
Hı hı.
Türkçe az demiyorum tabii ki de. Ama ben e, İngilizce dilinde okuduğum için de çok fazla İngilizce makale okudum.
Hı hı. Süper.
E, o yüzden hani nasıl diyeyim, tabii ki İngilizce daha iyi olunması e, kaynakları arttırır. E, kaynakları daha fazla arttırması daha çok şey gördünüz ve daha çok bakış açısı kazandığınız demektir. E, İngilizcenin bu yönde katkısı olur.
Süper. Peki e, son bir soru soracağım sana. Senin en çok hoşlandığın yaş e, kesimi nedir? Hani bir aile terapisti olarak mı yoluna devam etmek istersin, yoksa hani şu an ergen psikolojisiyle uğraşıyorum diyorsun, ergenlerle de yola devam etmek mi? Yani belli bir alanda e, kanalize olma durumun söz konusu mu?
E, çocuk ergen benim uzmanlık alanım. Sadece ergen de değil, çocuk ergen.
Hı hı. Hı hı.
E, şimdi aile danışmanlığı şöyle, bana e, bir çocuk geldiği zaman on sekiz yaş altında geliyor. on sekiz yaş altında gelen herkes de bir yetişkin de gelmek zorunda zaten yanında oraya.
Hı hı.
E, ve hani çocuk geldiği zaman sadece çocukla görüşmüyoruz. E, aileyle mutlaka ebeveyni, anne, baba ya da e, benim seansıma kimin katkısı olacağına inanıyorsam mutlaka görüşüyorum. E, bu da aile danışmanlığına giriyor. O yüzden hani ikisi çok entegre olmuş e, biçimde şu anda.
Hı.
E, ben çocuk ergenle ilgilenirken aile danışmanlığı yapmak zorundayım. O benim işimin çok önemli bir parçası.
Anladım, anladım.
Çünkü çocuk, sadece iş çocukla bitmiyor. E, ailenin de çaba harcaması gereken çok şey oluyor.
Hı hı. Tabii.
O yüzden ikisini birlikte yapıyorum. Hep de öyle olacak.
Çok çok güzel, süper, süper. Peki e, Fulden'cim, e, Türkiye'den e, İngiltere'ye gidip e, orada okumak isteyen, bu eğitimi almak isteyen insanların neler yapması gerekiyor? Bir de yaşamış bir insan olarak senden dinleyelim.
Hı hı. E şimdi şöyle, ben e, İngiltere'ye gittiğimde zaten yurt dışındaydım. E, biraz onun avantajını yaşadım. E, çünkü zaten orada bir hani İngiliz okuluna gittiğim için onların e, sistemiyle girdim ben üniversiteye. Ama Türkiye'de ünivers- e, liseyi bitirip de İngiltere'ye e, başvurmak isteyenler, e, şimdi sanırım bazı değişiklikler gösteriyor okullara göre prosedürler. Benim anladığım ve birkaç kişiyle e, konuştuğum kadarıyla.
Hı hı.
Özelde okuyanlar, kolejde okuyanların e, Lise sona geçerken girmesi gereken bir sınav varmış. E, lise üçte bunu sanırım okullarına bildirmeleri gerekiyor.
Hı.
E, lise sonunda da bu sınava girerek işte yurt dışına gitmeye puanları yetiyor mu yetmiyor mu bunu görüyorlar.
Hı hı.
E, bir alternatif de şu, e, bunu bizzat benim yakın bir arkadaşım bana anlatmıştı. Londra'da okuyordu, Türk. E, Türkiye'de e, liseyi bitirdi o. Daha sonra Londra'ya gidiyor dil okuluna. Yaklaşık altı ay kadar sanırsam dil okulunu orada okudu.
Hı hı.
Orada dil okulunu bitirdikten sonra da e, üniversiteye, bir tane üniversite Londra'da başvuru yaptı. Hazırlık sınıfına kabul edildi. Hazırlık sınıfını geçtikten sonra da üniversite bire başladı.
Tamam. Bu e, Türkiye'de girecekleri sınavı da şey yaparız, e, veririz. Açıklamalar kısmında belirtiriz e, şeyleri arkadaşlara, izleyicilere.
Hı hı, hı hı.
E, ilgili olanlar varsa araştırıp e, başvurularını yapabilirler. Çok güzel.
Tabii.
Peki Fulden'cim, ekstra verebileceğin e, tavsiyeler nelerdir tüm gençler için? Genel bir tavsiye.
Ee, şunu söyleyebilirim. Ee, kendim de bunu deneyimlemiş birisi olarak. Ee, hani bazen deriz ya işte, işte şansım yaver giderse şu olur. İşte şansım varsa buraya girerim, böyle olur diye. Ee, o beklenmemeli bence. O şansı kendimiz yaratmalıyız.
Tabii.
Ee, bazen hani işte ama bu benim elimde değil ki dediğimiz şeyler olabilir. Ee, ama bence her şey aslında kendi elimizde. Biraz eğer e, zorlarsak, biraz sınırlarımızı zorlarsak. E, o yüzden fırsatın ayağımıza gelmesini beklememeliyiz. Biz kalkıp fırsata doğru koşmalıyız.
Çok güzel, süper. Çok e, hoş bir uzman psikolog tavsiyesi oldu bence.
<laughs> Klişe oldu biraz ama öyle.
<laughs> Teşekkür. Yok yok, gayet güzel oldu. Çok teşekkür ediyorum. Ağzına sağlık.
Ben teşekkür ederim.